Gelelim örneğimize. Evet, bölme işlemine büyük basamaktan başlar. Birler basamağı mı büyüktür, onlar basamağı mı? Tabii ki onlar basamağı daha büyüktür. Başlıyoruz. dördün içinde dokuz yok. Olmayınca diğer basamağı da işaretleyerek bir bütün olduğunu unutmuyoruz. kırk beşin içinde dokuz arıyoruz. Ve işaretlersek eğer bir sonraki aşamasında daha basamak sayısı arttığında zorlanabiliriz. Hangi sayıda kalmıştık? En son neyi böldüm, neyi bölmedim? Çocukların bunu karıştırmaması için işaretleyerek ilerlemelerinde fayda var. kırk beşin içinde dokuz, dokuzar, dokuzar kırk beşe kadar saydığımızda bakalım. dokuz, on sekiz, yirmi yedi, otuz altı, kırk beş. beş kere olduğunu görüyoruz. Ve bu alta yazıyoruz ve alttan üste doğru çarpma işlemini yapıyoruz. kırk beşin içinde dokuz, beş kere. beş kere dokuz, kırk beş. Sonucumuzu tam buraya yazıyorum ve çıkarma işlemimizi yapıyoruz. Birler basamağından çıkarmaya başlayalım. beşten beş çıktı, sıfır, dörtten dört çıktı, sıfır. Evet, bölme işlemim sonuçlandı. Bölme işlemim benim kalansız bölmeye örnektir. Bakın sıfır kalmış kalansız bölme. Sonucum burası. Burası sonuç değildir. Burası sonuç kısmıdır. Bölüm kısmı benim bölme işlemimin sonucudur. Bir başka örnekle devam edelim. Büyük basamaktan başlar dedik. Birler onlar. Onlar basamağından başlıyorum. beşin içinde üç bir defa. bir kere üç, üç. Tam altına yazdım. Bu sefer beşin içinde üç olduğu için devam etmedim. beşin içinde üç var. Olduğu için buna geçmedim. beşin içinde üç bir kere. bir kere üç, üç. beşten çıkarma işlemini yapıyorum. Bakın bu devreye girmedi daha henüz. beşten üç çıktı, iki kaldı. ikinin içinde üç var mı? Yok. Tıkandım. O zaman sıradaki sayıyı aşağı indireceğim. sekizi indirdim. Ve benim sayım artık iki değil, sekiz de değil, yirmi sekiz. yirmi sekizin içinde üç. Bakalım. üç, altı, dokuz, on iki, on beş, on sekiz, yirmi bir, yirmi dört, yirmi yedi, otuz diyemiyorum. Bunu geçerim. yirmi yedide kalacağım. Kaç kere? dokuz kere. Buraya kaç kere olduğunu yazıyorum. dokuz kere. on dokuzda üçü çarpmayacağım. Bunu az önce yaptığım için işi bitti. dokuz kere üç, yirmi yedi. Tam altına yazıyorum. Çıkarma işlemimi yapıyorum. sekizden yedi çıktı bir. ikiden iki çıktı sıfır. Bu nasıl bir bölmeye örnektir? Kalanlı bölmeye. Çünkü bir kaldı. sıfır bunun gibi kalansız değil. Kalanlı bir bölme. Sonucum on dokuz. Tekrar terimleri hatırlayalım. Bunun adı neydi? Bölen, bölen, Bölüm, sonuç kısmı, kalan, kalan, kalanlı bir bölme bir kalmış. Bu da bölünen. Fark ettik mi? En uzun yazılan hangisi?
Bölünen.
Bakın kaç heceli? Bölünen. Üç heceden oluşuyor. En uzun yazılan bunlara göre iki heceli, bölüm iki heceli, kalan. En uzun yazılan bu. En büyük sayı da buradadır çocuklar. Bunlara göre bölünen her zaman büyüktür. Tekrarlıyorum. Bölünen en uzun kısım, en büyük değeri olan sayı da, en büyük sayı da bu bölüme aittir çocuklar. Bunlar daha küçüktür bölünenden, unutmuyoruz. Bakın bu da bize ipucu. İki heceli, iki heceli, üç heceli ve daha büyük bunlara göre.